Şu balsamı falan vereyim. Argentavis'i evcilleştirelim. PUBG yayınına geçeriz belki ya. O Giga'dan sonra çok bozuldum. Şuradan gidelim hemen. Şöyle Akanze. Chat'e yazın bakayım gözüküyor. Ben anlamıyorum abi. Chat de gözükmüyor. Ben kime... Heh, gözüküyor şimdi. 270 ile ben evcilleştiremezdim. Evet, görebiliyorum. Kızıl Orman'a gidip şu balsamı vereyim de evcilleşsin. İşte ne yapacağım? Argentavis'i kafese koyduk. Balsamı vereceğiz. Evcilleşecek. Evcilleştikten sonra demir kasacağız. Metal kasmam gerek. Dar toplamam lazım. Ankylo'yu alacağız. Ankylo'yla metal kasacağız. Rafine ocağına atacağız. Eriyecek metaller. Darta falan çevireceğiz. Narkotik bilmem ne. Öyle.
Ama de şey düşünüyorum şu an. PUBG yayınıma geçsek daha mantıklı olur gibi. Şu bir Argentavis'i bir evcilleştirelim. Onu bir evime çekeyim. İnşallah inşallah. Şu kızı, önemli olan şey Kızıl Orman'a girmek. Yayına yeni gelen arkadaş varsa eğer zaten iki kişi izliyor da. Aziz Allah. Şimdi bizim mekan bu tarafta. Kafes, kuş kafesi orada. Kuş da içinde zaten baygın. Tek yapmam gereken balsamı vermek ve hızlıca evcilleşmesini beklemek. 8 tane ok geldi. Şunu hızlıca evcilleştirebilirsem aslında direkt bir PUBG Mobile geçebiliriz ya. Giga'dan sonra, Giga başarısından sonra çok oynayasım da yok şu an. Ya 700 tane dart yap. Onun 146'sını falan kurtarabil. Griffin videosunu izledin mi kardeşim? Yasin. En yeni videoda şey Griffin videosu. İzlemeni tavsiye ederim kardeşim. Griffin nasıl evcilleştirir? Onu da böyle kafese falan koyuyoruz. Videonun sonuna kadar izlersen sevinirim. Online'da onu bir de evcilleştiriyoruz. Çünkü şu an normalde seviyem yetmiyor Griffin'e saygı duydurmak için. Saygı duyması falan gerekiyormuş da bilmem ne işte. İki kişi izliyor yani. Öteki kişi kim? Chat'e katılmıyor zaten. Yani iki kişiden biri. Ne güzel önerilenlere düşüyordu ya. İlk baştaki Giga videosu şey Giga yayını. Gelen oluyordu.
Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Ölmemem de gerek. Balsamı vermem için ölmemem gerek. Hoş geldiniz yayına gelen arkadaşlar. Arge'yi kafese kapattık ama daha evcilleşmedi. Şu balsamı getirdikten sonra hızlıca evcilleşecek zaten. Ama ilk önce kafesi bulmam gerekiyor. Aleykümselam, aleykümselam. Tamam. Tamam, bu böyle şey olur. Şu da var ya, logo da. Bunu bir ayarlayalım ya. Açız biliyorum. Ölme oğlum. Sakin. Nasılsınız gençler? Yayına gelen arkadaşlar. Tamamdır, yemeğimizi yedik. Şimdi Arge için ne lazım? 350 deri lazım. 150 kitin lazım. Tamam, bunu eve götüreceğiz. Evde yerini yapacağız. Tek yolu o. Kaç artı verecek? 42 verecek. Tamam. O da iyi. O da iyi. Kurtarır. Biraz daha et koyalım. Şu fazlalıklar bir gitsin ya. Tamamdır. Bu videoda şimdi arkada birazdan bırakacağız arkada. Tamam, 38 oldu. 138. Ben deri kasayım. Evde deri vardır aslında da.
23. Kitin topladık lan. İyi kitin topladık. Olur mu kardeşim? Sıkıntı yok. Şunu artık notre çekelim ya. Dayak yiyen oldu valla. Bizim leş hangisiydi? Gerekirse bayıl öyle yeme edeceğim sana. Donuyoruz, ölüyoruz. Sıkıntı yok. Oha. Bir gidip uyuyalım ya. Gençler, bir uyuyalım.
İlk önce yatak yapalım. Gençler bence zorlamayalım. Şeyim kaçtı artık. Ark oynama şeyim bugünlük. Ben PUBG'ye geçeyim.